Merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapacağım söyleyeyim mi? Adımı söyleyeceğim. Hoş geldiniz canlı yayınıma. Adımı söyleyeceğim. Adımı söyleyeceğim. Şu an benim ekranı göremiyorsunuz. Hemen şuradan. Öyle. Söylüyorum adımı. Sohbet yazayım mı? Adım. Herkes gelsin de öyle. Adımı söyleyeceğim. Ufacık bir bölüyorum. Abone olmayı unutmayın. Ben birazdan geliyorum. Bayağı bir kişi girsin. Adı söyleyeceğim. Arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bu açık kalsın böyle. Ben gidiyorum. Facecam'imi açıyorum. Bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Bugün ismimi söylüyorum. Facecam'imde. Adımı söylüyorum. Şunu bir kapatayım da. Adımı söyleyeceğim. Bırakıp geliyorum. Ben adımı söylemeye geleceğim biraz. bir, iki, üç. Ben yok oluyorum. Adımı birazdan söyleyeceğim. Şöyle facecam'i kapatıyorum. Adımı birazdan söylerim. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Sohbete gelenler söylesin. Sohbete gelenler. Sesim kapalı. Şimdi sohbete gelenler söylesin. Ben geldim desin. Tamam. Buraya yazıyor. Yazıyorum. Şimdi bir, iki, üç. Canlı yayın tek sizin için de arkadaşlar. Adım Batu Sevgi. Gerçekten inanmıyorsun tabii. İnanmıyorum. Neyse ben gidiyorum. Şu an sırf katılımcı var. Ben gittim. Canlı yayında.